Ne haber arkadaşlar? Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte buradaki test edeceğiz. Şöyle ilk önce şöyle bir tane buradaki şeyleri hepsini karıştırdım o sefer. Bir tane ne çaha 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 challenge diye bir şey var. Onu hemen açalım. Allah'ım, çok sert yapmış. Diyor ki "Do not open." Lütfen açmayın diyor. Diyor ki ne diyor? 33 plus challenge to collect. Yani 30 ve üstü, yani 30 artı challenge'ları tamamla diyor. Şimdi açalım. Ben de hiç ilk defa aldım bu seriyi. Nasıl açıldığını bilmiyorum. O yüzden kötü açabilirim. Bilmiyorum. İçinden böyle bir poşet çıktı. What? Hiçbir şey anlamadım. Başka bu çıktı. Bu çıktı. Ve hiçbir şey anlamadım ama neyse. Ça diyor. Ne, bu ne? Dur bir dakika açayım. Böyle bir tane böyle arkasında da böyle olan bir şey var. Bunu en son yapacağım çünkü biraz karışık. Şimdi bu şeker tadacağım. Ayak şekeri gibi bir şey ama neyse, her neyse. Arkadaşlar, böyle bir şey. Açacağım ama nasıl açacağım? Zor bir soru. Ya hak. Açtım. Altında sosu var. Böyle. Patlayan şeker bu. Bir dakika arkadaşlar, bir batırabilirsin. Bu diye çıkan sesi de yapacağım. Ama bir şöyle bir elimi kapatıp çalkalayayım şöyle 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 şöyle. Hop hop hop. Burada patlayan şeker var. Şöyle göstereyim. Bayağı olmuştur. Bakın şöyle oldu. Duydunuz mu bilmiyorum.
Dinleyin. Şeker de patlıyor. Böyle yaparsanız daha iyi ses çıkıyor. Dur. Patlıyor o yüzden daha iyi. Biraz daha süreyim. Çalkala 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 sütsüz çalkala. Çalkala sütsüz çalkala. Şimdi haline bakalım. Güzel. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle. Ses mikrofona doğru. Ama güzel ya. Size de bulabilirseniz tavsiye ediyorum. Yani tadı güzel. Son bir kez daha yapıp öbür şeyimize geçeceğiz. Ama bu sefer iyi olmuştur. Allah, her yeri döküldü. Ama güzel ya. Dur. Aha. Dilim yanıyor. Kendim yedim yanlışlıkla. Ama yine de güzel olmuş. Şimdi öbür şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar, şunu şöyle bir kenara bırakayım. Bir dakika.
Anne. Azıcık şuraya bir şeyler döküldü.
Ben toplarım. Senin işin bitti mi?
Şimdi arkadaşlar bu seriye bu şeye geçtik. FIFA dosyasına diyeceğim de bu böyle bir hale geldi yani açmak için. Ama bu sticker. Çok zor açıldı. Ne diyor ki 60 TL özel seri falan filan bir şeyler diyor. Böyle güzel 3 tane. Bu benim golden seriyle ben başkasını almıştım. Onlar karttı. Bunlar sticker. Hemen açalım. İnşallah invisible sticker çıkar. Oh. Invisible sticker. Hayalim. Takım. Ne diyor? Bunlar çıktı. Bu kim ya? Landro falan. Landro. Tanırım. Tanımam. İkili takım. İlginç ama hiçbir şey anlamadım. İkili takım var. Bir tane daha var, şöyle açalım. Açtık şöyle. En sondan başlayıp duracağım. Ha yok, direkt başlamışım. Şöyle takım çıktı. Böyle bir tane şey çıkıyor. Sticker invisible, sticker invisible. Bir tane daha sticker invisible artık çıkmasın yani. Çok oldu. Bunları şöyle bir ayıralım. Invisible çıktı ama sticker'dan. Sticker'lar daha değerli oluyor çünkü onlarda çıkma şansı %1. Yani 100 pakette yani 10, pardon yanlış söyledim. 10. Lan bir tane iki tane daha paketimiz var, merak etmeyin. Şu biraz dağınık gözükebilir ortalık. Şuradan açalım. Şöyle bırakayım, alayım şu. Kartlara hiç kartlara bakmayacağım. Bir açabilsem. Dur ben üstten açayım en iyisi. Ha, açamadım hala. Gıcık şey. Direkt baştan başlayacağım şöyle. Ne çıkarsa. Bu. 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 Ve Invisible. Hatta Barcelona'nın Invisible'ı. Ve bir tane. Şuraya Invisible'larımızı ayırdık. Şu an burada 4 Invisible olmalı. Ha, zaten 4. Hadi bir 5. Invisible bekleyelim. Olmaz mı? Ha, olur yani, olmaz değil. Şunları bir kenara çekelim yani. Bunlar seçilecek şeyler. Hadi bir Invisible daha lütfen ya.
Bunu şöyle açalım. Şöyle direkt alalım. Bu. Ben bunu da alacağım. Real Madrid ve bunlar çıktı. Ben şu an koyacaklarımı koydum. İşte onları göstereceğim. Ben şu an bunları koyacağım. Kaç? 9 olur inşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de şunları 7, 8. Son bir tane daha kart alabilir miyim? İyi var mı ki? Ben bir de bunu aldım. Şöyle 9 kart, yani bir sayfalık şeye yerleştireceğim. Arkadaşlar ondan önce de bir tane böyle şeyimiz var. Şimşek McQueen'li bir şey de bunların açması çok zor. Ben bilirim. Ben bilirim. Çünkü yaşadım. Bir tane anne makas verir misin? Çünkü çok zor açılıyor arkadaşlar bunlar. Neyse, süper. Süper pro güç açıldı. Videolarımın İngilizce olunca altında yazı çıkıyor. Hi my, mesela bu videoyu izlerken tak bu dakikaya kadar alt yazıya bakabilirsiniz. Hi, my name is Metanik is Turkish. It's music for my. I love this music. Mesela burası öyle çıkabilir. Ben şunu bir açayım, sonra size göstereceğim. Bir açamadım ya. Şuradan bir delik açtım ama daha açıldığı belli değil. Ha, açtım arkadaşlar. Şunları bir kaldırayım ama bu dursun. Şöyle. Makas da hiçbir şey yaramadı. Çok zor yani açılıyor. Gücümün %50'sini sarf ettim bugün bunda. Sonra açalım. Şöyle şeyler bizi bekliyor. Böyle bir tane puzzle var. Hemen ben bunu tamamlayayım. Şöyle dur. Şunu şöyle çıkartıp şöyle koyalım arkadaşlar. Böyle bir puzzle çıktı. Ben daha yeni yaptım çünkü çok kolay. Böyle bir tane şey çıktı. Böyle arkadaşı var. Bunun adını unuttum. Ama o da bir ajan. Şimdi ayırdığım kartlar nerede? Ha, bunlar. Ben şuradan şöyle koyayım. Bir dakika arkadaşlar. Şurada düşmüş şu kart.
Yerleri de biraz dökülmüş. Anne, anne azıcık dökülmüş. Bir tane daha kart dökülmüş yere. Şimdi bir gelelim buraya. Böyle bir tane sticker çıktı. Bir tane böyle küçük araba çıktı ve böyle bir tutacak gibi bir şey çıktı. Ne işe yarıyor hiç anlamadım. Bulursam hiçbir şey anlamadım ve hiçbir şey yaramıyor. Ben bilmiyorum da. Yani iki türlü hamurumuz çıktı. Şu an bunları açayım. Tamam, açacağım. Gelir misin anne? Neyse. Şunları şöyle bir açalım. Aç. Süp. Süp süp. Şimdi şöyle bir, ya çok sıkı bu. Açabildim yani sonunda. Hala biraz oynayacağım hamurla. Aa, çok yumuşak ve çok iyi. Bayağı iyi arkadaşlar bu. Şöyle yapıştır yapıştır. Çok güzel. Böyle bir top yapalım onu. Ben yapayım, gösteririm sonra. Şu beni çok rahatlatıyor. Bir dakika. Bir 3 dakika değil de bir dakika falan sürer yani. Ama çok pürüzsüz olması. Bak. Sizi rahatlatıyorsa yorumlara yazın. Yorumlar açık değildir kesin. YouTube yüzünden YouTube bazen kapatıyor. Bazen değil, her zaman yani çoğunlukla kapatıyor. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle hop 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 hop. Yani tam bir şey olmadı da. Şu an çok rahatlatıyor. Bakın şöyle bunu alıyorum, sonra ortadan ikiye şlak. Civ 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 civ. Civ civ civ. Sonra gül yapıyorum bundan, bir dakika yapabilirsem de. Gül. Tam gül yapamadım. Böyle daha yeni doğan bir gül ucu gibi bir şey yapabildim şu an. Çok uğraşmam lazım haberi için. Gelir misin lütfen? Gelir misin? Şunu yapabilir misin? Şu şeyi. Tombala. Ben de o sırada patlayan şekerlerden. Çık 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 çık. Ben buna 10'da 10'da 10 veriyorum yalnız. Yalnız o nasıl oluyor? Bedava biri mi izliyor onu bilmiyorum ama video bitince bir izlenme geliyor ya. Benimki daha bir video şu an diyelim ki 20 dakika. Daha 15 dakika geçiyor videonun üzerinden ama bir kişi izliyor. O nasıl oluyor? Yani hızlandırarak da olmuyor yani. Çünkü illa videonun kendi hiç hızlandırmadan bitmesi lazım. Yani bilmiyorum, neyse. Anne.
Su. Böyle bir tane daha. Çok iyi oldu bence.
Yeter.
Arkadaşlar çok iyi bir şey oldu. Annem kameranla gelsin. Anne. Yapar mısın?
Ne yapacağız?
Yapar mısın kameramanlık?
Buraya mı?
Ben de onu şey yapacağım. Şöyle ben ayarlayayım şöyle kamerayı. Çık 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 çık. Böyle. Tutar mısın anne? Arkadan tut, arkadan. Sen arkamdan geç.
Ha, tamam ver. Şöyle tutacağım. Ha.
Hayır öyle değil arkadaşlar.
Görünüyor.
Ben buradan çevireceğim. Burada yapacağım. Ben şuraya geçirer misin kameraman? Lütfen. Arkadaşlar şimdi bak böyle bir şey aldım. Böyle uçuyor. Havaya çek azıcık havaya çeker misin? Bakın şöyle. Aynı yeri çek. Az önceki güzel.
Çekeceğim, çekeceğim. Ha.
Böyle uçtu.
Ha.
Aa, çok iyi olmadı aslında. Bir kez daha şey yapacağım.
Getir ben yapayım.
Lütfen havayı çeker misin? Böyle mi? Böyle mi?
Getir yapayım. Tut bunu.
Aldım. Hi, my name is Metehan Ekici. How old are you? I'm fine. Thank you. Bakın böyle uçuyor. Şimdi bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.